Herkese merhabalar. 23+4'ten selamlar. Biz de tabii indirimleri kaçırmadık ve ebebek alışverişimize çıktık.
Böyle oynayacağım.
<laughs> Bakalım bebeğimize neler almışız. Evet, bunun için biraz erken ama biz dayanamayıp aldık. Neydi bu? Düşmesin diye, düştüğü zaman kafasını falan vurup acımasın diye, değil mi?
Bak böyle.
Örnekli olarak gösteriyor küçük kızım sizlere. Evet, çok güzel bir şey bu da. Kullanış olarak da ve ayıcıklı olması. <laughs> Giydiremedin mi?
Ama benim kaşım daha büyük olacak.
Çok güzel. Biz böyle kız renklerine mi kaçmışız yavaş yavaş, sanki turunculu falan. Dinozorlu bir fermuarlı tercih ettim burada. Ve yine turuncu, <laughs> mavi mi? Evet, turuncu ve mavi alt çoraplı pantolon aldık arkadaşlar.
Bunu ben beğendim.
Çoraplarını <laughs> çıkartamasın diye. Evet, bunu da ablamız beğendi. Bu da dinozorlu.
Ben de beğendim.
Canlı renkler tercih etmişiz biz böyle.
Bunları ben beğendim.
<laughs> Evet. Koysana, minik minik ayaklarımız var.
Bir ataş ölçer.
Ve ben bundan bir sipariş daha ayrı bir kargomda aldım. Evet, Kanz'ın çok dikkatimi çekti.
Bunu ben göstereceğim.
Birkaç marka arasında kalmıştım. Kanz'ın almaya karar verdim. Evet, o da benim <laughs> çok istediğim.
Yatak çekmiş.
Hem çanta hem yatak olarak kullanacağım ama bu benim çok hoşuma gitti. Zaten önceden videodan önce açıp bakmıştım, dayanamadım. Şu şekilde yine görselini göstereyim. Yani yay burcuyum, gezmeye meraklıyım. <laughs> Bence çok normal böyle bir şeye koşa koşa gidip, ama indirimde mi aldık sanki? İndirimde değildi de sanki fiyatı çok iyiydi. Gerçekten ürüne göre bu fiyat çok iyiydi. Fiyatını merak edenlere yorumlarda yazabilirim. Görüşürüz.
Bunları açmayacak mıyız?